Tamam.
Gel gel.
Eldorina mı? Neredeydi lan Eldorina?
Alo.
Kendini mutlu konuşuyor.
He? Order.
Mikrofon kapalı.
Order.
Ha.
Sen Eldorina'yı mı izliyordun?
Efendim kanka?
<laughs>
Kanka şimdi bak yeni mahalle Pamuklar'da Ankara manzaralı
Allah Allah, dur bir chat bir dur ona döneceğim mi? Bekle sen dur.
Eldorina'nın konumu veriyor sandım, çok korktum.
Ben dur. <laughs> Abi hemen korktum amına koyayım. Bakalım yeni mahalle Pamuklar'da Ankara manzaralı kiralık 3+1 daire. Devam et. Tamam kirayı tek atıyorum. 12.000 lira yaz buna.
İmkanı yok.
Tamam, görürsünüz.
İmkanı yok.
23.000 liraymış. Devam. 3+1 diyor. Sığırlar.
Mal.
Kanka direkt öyle gaza geldin ama.
He.
3+1 küçük mü kanka?
Doğru, pardon. WhatsApp'tan mesaj geldi bu arada.
Hemen
Oo, İstanbul.
Bahçeli kanka.
Beyler bu 50.000 TL.
Beyler burası.
Neresi Şakulu?
Bir dakika. 2+1 mi bu? Tamam yaz 45.000 lira yaz.
Olabilir.
Kanka, Fiyat algın harbi yokmuş ya senin.
Yo olabilir ya. Onun
Onun amı.
Beyler evin daha demin görüntüsünü görmediniz mi? Normal bence.
Ya lan nasıl normal? Normalleştiriyorsun, döverim sizi burada ha.
Bina 30 yaşındaydı.
Sinop.
Sinop'ta 1+1 60 metrekare 5
8.000 lira. Yaz direkt 8.000 lira, uğraşma direkt.
5.000.
Kanka stok 10.000'den başlamıyor mu ya?
Oha.
Ben mi yanlış biliyorum?
Orada 11.000 TL seçti en düşük.
Yo 11 değil lan, 1000 liralık seçtim.
Hayır 11.000 yazdım.
Sınır yaptım canım.
Kökan Emlak. Ya biraz önce o 23.000 liraysa bence bu da galiba Mehmet Akif Ersoy biraz daha merkezi olmayan yer değil mi diğerine göre?
Ama büyük.
Yo chat 10.000 yazdığını zannediyor.
Ev büyük.
Tamam en büyük, ona göre bir hesap yapacağım zaten. 20.000 yaz buna.
30.
Son kararın.
Yes.
20 civarı ya. Oha.
Ha bir de bana laf yapıyor ya. Ben 1000 lira falan aşağı yukarı söylüyorum.
Kanka. Kanka bu ne? Bu ne?
Çok yok.
Eray sen de tepki ver, seni de paylaşsınlar.
Abi nasıl oluyor ya?
Hayır şey de fiyat algımı kaybettim.
Fiyat algımı kaybettim ya chat.
TL.
Oğlum konuşma Adil.
Ünlü yayıncı Eray Özkenar.
Kanka fiyat algımı kaybettim ya.
Kaybetti.
21 KD var kanka, hepsi 20K amına koyayım. De Balıkesir'dekinden 21 KD. Bu neymiş ya?
Biz bence araba yapalım.
Araba versene bana, araba ver.
Araba versene.
Tamam, Kapat ekranı abi.
Kapatayım mı ekranı? Gönder abi, bize araba ver. Ver bakayım.
Ordur Eldor'un ne ayak lan?
Efendim kanka?
Yap onu 20 milyon yap onu. Heh.
Gelir o.
Hobbit Emon'un arabası bu direkt. 2013 Model ama.
Evet.
Yaz 550 bin lira. Direkt tek.
Hayır hayır hayır, ihtimal yok. 700-800.
550 bin lira.
Ne 700 800 13 model amına
Beyler 700 bin.
Evet oğlum 2013 model.
kararı.
550 bin lira yaz.
Ne oldu?
Aşağıda daha yüksek ya da daha aşağı yazıyordu.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kapat, ekranı kapat, ekranı kapat. Yanlış ayarladı.
Yok tamam. Yanlış ayarladım kanka. Bir yapmadım.
Orderlık yaptı kanka.
Ekranı kapat.
Kaç paraydı o? 550 bin lira değil mi?
Evet.
Heh.
Heh. Yukarı.
Fiat Egea 23 model.
Aa.
Ege Cross mu bu?
1 milyon
Evet.
Ege Cross değil mi?
1 milyon 100.
Evet o civarlarda.
O civarda olabilir evet.
Araba piyasasına varız artık ya.
1.3.
Okey misin?
Yes.
Neymiş? 900. Daha ucuzmuş.
İyi yani, iyi bence.
Aa daha ucuzmuş. Gerçi bunlar manuel diye mi öyle acaba?
Kazası vardır belki.
Manuel miydi o?
Egea'ların hepsi manuel değil mi?
Yo.
Yo öyle bir şey mi var ya?
Gönder.
Ben hiç otomatik Egea görmedim.
Bakalım bir.
Ben söyleyeyim mi bunun şeyini?
Hocam bu ne kadar biliyor musun? Bu şakasız 1.400.
1.400 falan mı?
1.300 1.400 civarı.
Ama yok 2020 1.300 yaz buna.
Tam 1 milyon.
1 milyon değildir. Belki 1 milyon 100'dür veya 1 milyon 300 aralığındadır diye düşünüyorum.
Son kararın.
Gönder. İyi, güzel.
İyisin iyi iyi iyi.
Bak arabalarda iyiyiz ha.
Orada kaç kazası var falan gözükmüyor mu ya o?
Yazıyor orada.
Ya o kadar detayı yok. Sadece fotoğraflar ve ana bilgiler. Temel bilgiler yani buradaki.
Hyundai.
Buraya oku bak.
Yani kazasız
Buralar önemli senin için.
Tamam.
herhalde.
2023. Oğlum bu araba benim bildiğim araba mı? Dur ben bu arabayı biliyorum galiba.
LPG'li.
Tucson.
Bu hangisi?
Dur bir dakika bir dönse amına koyayım bir.
Tucson.
Dış resmini görsek mi?
Harbi bir dış resmini görelim ya.
Şey işte SUV olan.
Abi lütfen dışını görelim.
Bu elektrikli değil değil mi?
Lütfen. Abi.
Öyle bir şey yazıyor. Yok LPG yazıyor. LPG
Yok yok.
Heh.
mi?
Ha.
Polis arabaları var ya, yeni polis arabaları bunlar işte.
Ha?
Abi vallahi anladım tamam.
Kanka yaz buna 1.600 yaz buna. 1.600 bu.
Bence daha fazla.
Hayır. 1.600'den fazla olsun.
Götünün parası.
1650, 1700 falan.
Evet.
Sen yapsana bir.
Olabilir bak.
Daha fazla oğlum.
Oo.
Ne?
6.2 mi?
SUV oğlum araba.
Tamam da kanka 2.200 ne amına koyayım?
SUV. Anlayayım töreme.
2023 model normal bence.
Tarık uyanıktan.
Aha.
Aha. Bu kaç kanka? Bunu bilseniz alayım şunu ya.
Emir bilir bunun fiyatını.
3
Bilseniz
3.20 değil ki 5.30
300.
alayım ne demek amına koyayım ya?
bu.
3,5.
Hayır. Ebenin amı.
3 3 300. 530 oğlum.
3 milyon değildir bu.
5.30 bu 2000.
Ama 2
3 300 falan bu.
Kanka
206 206 bin.
2 2
2023 model Eray. Ha yok.
Bu araba senin arabanın
Evet 2020.
Facelift'miş ha yok lan
muadili.
Doğru lan doğru 2023 bu.
modelmiş.
Bu pahalı.
Beyler
Kanka bu
Hayır hayır 2017 model.
Ne dedim buna?
2017 mi?
17 model 23 makyaj var.
Tamam söyleyeyim mi? 2800 yaz buna, 2800.
O biraz abartı olmadı mı ya?
Abartı mı? Yaz bakayım sen oraya.
Oo.
Biraz arttırım evet biraz fazla.
kilometresi fazlaydı.
Evet biraz abartı oldu.
Oğlum 2023 model araba nasıl bu fiyat olabiliyor?
23 model değil oğlum 17 model 23 facelift var.
17 model sığır.
Hı.
Ha, okey.
8 yıllık araba.
Satılık araç bu kadar mı say ilan?
Bu kadar.
Fiyat Ege tam ben bunun fiyatı 900 yaz direkt.
<laughs> Yani Fiat Egea 2020.
Yo 900 yaz direkt. 900 değil pardon.
800.
Manuel değil mi bu?
Bence 7 700 kanka.
Tam
Manuel.
700 bin lira bu.
manuel dizel.
Tam 700 700. Daha ucuz bile olabilir bu arada.
Daha fazla değil mi?
850.
Aynen bak o civar.
780.
Aa, 800 demiştim aynen.
Ero varsın ha.
Devam.
O piyasada varız biraz.
Eray 600 harbi araba yok artık. 2005 falan model.
Bu neymiş?
Volkswagen 2016 76 bin kilometre.
Yine arabanın dışını göremiyoruz ya.
Arabanın modeli
Dur abi yardım edeyim.
Modelin hangi model bu?
2016.
Abi lütfen. Heh.
Polo mu Golf mu? Polo sanki.
Polo.
<clears throat> Polo mu?
Aha.
Arkadaşlar 825 bin lira bu araba.
850 falan.
720.
825 bin.
model.
720.
Bence bu 675 bin.
Ama yok, 2016.
Bak şu aşağıdaki arabada bir şey var ama sen şu aşağıya oku bak.
Tamam 725 bin yazsan harbi.
Aynen.
Şey çok fazla. 2016 olmuş yani.
Ve eski yıl araba eski. Ve Polo çok pahalı bir araba değil.
Ulan 800 seni tam atıyormuşum ha. Neyse güzel.
Bak, arabada varız ha.
Arabada varız beyler, farkında mısınız biraz?
Yakın tahmin.
Tamam buna da yaz direkt. 700 yaz buna da.
Oğlum plakası ne güzelmiş lan. Ben bu arabayı alsam mı?
184 bin.
Garaj oto kanka neyi
Hatta 700 bin deme tam buna.
Hayır.
725 bin lira desene.
680 kanka bu.
600 araba yoktur bence, 600 küsüre.
Kanka benim Kartal 250 bin ya.
Fiyat kanka fiyatlar ucuz bak, bu hataya düşmeyin.
Araç 200 bin kilometre yapmış amına koyayım.
Ha, okey.
He. Toyota işte bu. Hocam ben bu arabalarda yokum. Buraya chat'e bırakıyorum ben.
Toyota
900
Ben Toyota AŞ olarak bir yorum yapabilir miyim buna?
Buyur.
Kanka ben buna 675 bin TL diyorum.
İmkanı yok.
İmkansız bence de.
İmkanı yok.
Ben 850 diyorum.
İmkanı yok.
Evet, 850'den aşağı değil bu.
Ben bir tahmin yapsam bu arabaya 920 bin lira derdim. Yap istiyorsan 920 bin lira.
Ben de 900 civarı diyorum. Kilometresi de düşük. Bak.
Onunu sikeyim.
Biliyor abi, adam biliyor.
Yok abi Toyota AŞ değilmişim ben.
AŞ falan.
Toyota AŞ benmişim ama.
Kanka <laughs> evet Toyota'sın sen.
1.3 Multijet.
Abi
800 falandır.
Bakalım.
160 binde.
Kanka önde bir hasar.
Oğlum 159 binde araba.
Evet 159 binde araba var.
Önde ufak bir kaza var.
600.
675.
Kanka 600 690 bin lira yazsana buna.
550 600.
700 bin.
710 bin TL bu araç.
675.
İyi.
Ay.
Az önceki değil miydi lan bu?
Evet az önceki mal oğlum o zaman.
Az önceki 610 da oğlum.
Az önceki ne
oğlum belki bunun mal mısınız amına?
Ha geldik Renault'a. Hocam Renault'lar Bakayım 2023 mü?
arabaya.
Bu 1.400 bu.
Hayır. İkon paket bu. Bu ikon bu araba
Yarı otomatik
Benzin yarı otomatik.
1 milyon 1 milyon 200 falan.
1 milyon 300 diyorum ben.
1250.
Megan.
1 milyon 200 değildir bu araba. 1 milyon 300 veya 400'dür bu araba. Ha görürsünüz.
Son.
Son. Ne dedim?
Ay de bilseydin
ya 1 milyon ben dedim hocam.
Boş zamanında sahibinde mi giriyor?
Abi artık girdik Eminim, girdik bakıyoruz artık ya.
Galiba.
Aa!
Kanka 400 bin falan
Lan üzgün.
Corsa mı lan bu? Corsa mı
Kanka bu araba 510 bin lira.
Değil.
Bak direkt tek atıyorum.
Fazla. Fazla girdim.
Fazla falan değil.
Ya.
Fazla değil.
Otomatik araba yine de. 510 bin lira.
Otomatik dizel kanka.
570 bin.
Otomatik
Bence 300 500 bence 500
500 bana da mantıklı geldi.
500 civarı.
Binde, evet,
Ero son kararın.
510 bine sabitle.
Belki
Max 20 bin lira fazla olur bu.
470 diyorum.
Ben var ya ben proyum oğlum ya. Vallahi proyum ya bu oyunda.
O 4000'i de pazarlık payı olarak
4000 de pazar yani onu düşürürsün yani.
Evet, evet.
Daha iyi.
i20. i20'nin fiyatları belli değil mi ama 600-700 bin liraya gidiyor ama 11 model ne?
200 bin kilometre.
Galiba hasarlısı yok lan.
400 bin lira falan.
Yok.
Ay 400 bin
Söyleyeyim mi harbi ne kadar olduğunu?
395.
Hayır hayır i20'yi çok gömüyorsunuz şu an. 400 değildir bu araba.
500.
Kanka bu araba tamam.
2011 model.
20'yi gömmekle alakası yok ki 11 model 200.
Lan- Kardeşim 2011 model Türkiye'de yine gidiyor. Alıcısı var. 580 bin lira yazsana sen şuna.
Kanka, Kasko çıkmıyor. 15 yaşından büyük arabalara kasko
Tamam gör. Tamam gör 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 gör.
520.
Hayır 580 yaz.
Oha.
Yaz.
İmkanı yok.
Tamam yaz.
Bence de imkanı yok.
Ha siktirin gidin şimdi buradan. Amına kodum salakları size.
Nasıl ya? He değil mi?
Ezikler size.
Baktı mı bunlara?
Türkiye'de diyor ki 400 bin lira araba diyor ya.
Allah Allah.
Yaz.
Anlamadım.
Direkt.
Ya Tempra.
Yaz, 500 bin
Hayır hayır.
1990.
Kanka 295 bin lira.
Hayır, benden yaşlı. Babamdan yaşlı araba.
Tamam 295 bin lira.
Kaç?
Bence 250.
Hatta 295 yazma.
Bu araba babamdan yaşlı sıkıntı var.
Yazma 245 yaz hatta.
250.
Yapıştır.
Var edeceğim babanı.
Okidoki gençler.
Yani bu kadar yani bu kadar da olmasın yani.
Yayıncı fiyat algısını kaybetmedi.
Ya nasıl oluyor ya? Ya nasıl oluyor ya?
Kaybetmedi.
A4 onunu sikeyim.
Oha.
18 model A4 1.4 TFSI.
Tamam ben buldum bu araba ne kadar olduğunu. Direkt söyleyeyim mi?
TFSI.
İlanı atsanıza bana. İlanı atın.
Kanka ne kadar olduğunu söyleyeyim mi? Şakasız.
No joke. Ama bir dakika bir şey de görsek mi artık?
Sedan.
1.900 yazar mısın buna?
Sportback.
1.900.
Bir şey yok kanka arabanın. Arabanın dışı yok.
Tam 1.900 yaz.
1.8,5.
Eminsin yani.
Yuam izle şimdi.
1.700 küsur falan çıkacak.
Yapıştır. Bak. 100 bin lira eksik amına koyayım.
Ne dedim?
%93'ünü bilmişsin. İyi tabii.
Aynen öyle.
Emir bu arada ben sana bu ilanı attım.
Pazarlık payı.
Oradan biliyorum fiyatını.
Ne ara attın amına koyayım ya?
Hı.
Yeni
Oy oğlum ben Passat'lara çok hayranım beyler ya.
Oğlum, yeni Passat böyle mi?
Oğlum bu ne oğlum?
Yeni Passatlar artık öyle.
Passat.
Sedan yok.
Passat.
Kanka Passat
Bu ne oğlum? Tank gibi araba.
Passat mı deniyordu buna?
Passat pahalı bu arada.
Ne oluyordu bu?
Passat 2.7.
Station Wagon.
Yaz 2.7 yaz oraya.
Station.
Oha 2.7 yoktur lan.
Hı.
Var.
Vardır. Vardır.
Var var. Direkt bak tek atacağım.
3 milyon.
Tıkla.
Sıfır araba belki daha fazla
Harbi mi lan?
Daha fazla bile olabilir.
bile olabilir.
Ananı sikeyim çok abartmışız beyler.
Yok oğlum ne yaptın amına koyayım?
Oha lan.
2.7 ne amına koyayım?
Passat ucuzmuş
O Ero bunu alır.
Ama bir şey diyeceğim ama.
beyler.
Ero bunu alabilirsin ha.
Kanka bir şey diyeceğim. Çok güzel duruyor lan.
Niye alayım oğlum?
Ne bileyim öyle yedek dursun.
O kadar da.
Aa.
Luxury line kanka.
Ne ya?
Luxury line.
A5 20.
Oğlum adam YouTube'a girmiş.
Pavyona, <laughs> pavyona girmiş.
2.3 bu. 2.3 2.4 falan
Kara yüzümü hepnesi.
Kanka 2 545.
Kanka.
O kadar yoktu.
Order'ım direkt sayıyı veriyorum. Chat'tekiler de gidip arabayı yapıştırıyor direkt. 2 milyon 126 milyon. Yok ne yaptım amına koyayım. 2 milyon 126 bin.
Katrilyon.
He.
Abi, aklım Aklım karıştı.
Aynen. Yapıştır.
Ay, sayıları unuttu.
Yani.
Kaçmış?
2 300.
300.
Ama götü dağıttı.
Son 3 araba kaldı chat. Golf mü bu?
Golf kanka.
Golf
1.6.
Tamam 2012 142.
2012.
Kanka buna yazsana bir 560 bin lira yazsana.
Öyle bir araba.
Evet.
İmkanı yok oğlum. 800'den aşağı değildir bu araba.
Tamam görürsün.
Son.
Son.
800 mü? 725.
800'den aşağı.
800'den aşağı mı?
Tamam.
Tamam işte o civar.
Yakın ama amına koduklarım adamı niye yükleniyorsunuz?
Kilometresi biraz fazlaymış ondan dolayı.
Bunu kendi aramızda yapabiliyor muyuz?
Ya bir tane şurada 1.0 TC çıkmadı ya amına koyayım ya.
Abi Renault
Benim araba nerede ya?
Renault- ne kadardı bu? 2018 modeli.
Ne?
Kanka bu ne kadar biliyor musun?
En boş paketi bu arada abi.
En boşum bu. 900 bin lira yaz.
Joy paket en boş paketi Öyle.
Tamam, 900 yaz buna.
Joy evet boş paket.
Ama kilometresi fazlaymış.
134 bin de kanka. 800 civarı olabilir bence.
Evet.
Evet.
Tamam 900 yaz sen. Yani evet 800 harbi.
Aynen, Lan Order harbiden biz kapışabiliyor muyuz bunda?
Evet.
Kapışıyoruz evet. Ama şey
Bence kapışalım mı?
Bir dahakine.
İlk zamanlar site çöküyordu o yüzden şey yapamadım ben garanti alamadım.
Son. Bu
A L200.
bir an 840 bin kilometre anladım şunu ya.
Şey bu. Dışarıdan bak.
Bu arada beyler kilometresi diğer arabalara göre bir tık az he.
Tabii canım, bayağı az bu arada yıllarına göre kilometresi.
Harbi
84 binde lan. Harbiden lan 84 binde.
Kilometresini oynamışlar mı demek istiyorsun?
Bence bunu büyük oynamışlar.
Oy.
Kanka bu araba ne kadar biliyor musun? 700 bin lira.
600 bin diyorum ben de.
700
700, 700 bin lira iştirak ederim.
675.
650 demiştim.
625 demiştim.
Bence iyi bildik ya.
600 demiştim pardon. <laughs> Bence iyi gittin abi. Bir şey değil mi sen?
Ha, harbi iyi bildin lan.
Ben öğrendim oğlum araba piyasasını.
600 dedim. Harbi iyi bildin sen.
Aha, 10
Helal olsun.
Oha Order nasıl kazandın lan?
Kanka ne yaptım ama?
Kanka.
Orada
Erol, senden son bir iki tane bir şey bilmeni istiyorum kanka. Kozmetik hakkında şeylerini çok merak ediyorum.
tane bir şey.
Gönder iki tane. İki tane ama.
Kadın, kadın erkek karışık ama gelen de kadın.
Tamam gönder iki tane gönder.
Tamam iki tane gönderiyorum abi.
Harfi falan çıkarsa tek atarız yalnız.
Gönder.
Tek yapıyorum ya.
Kategoriyi seçmemişsin. Tuzunu unuttun. Tuzunu. Tamam. Bu kalem 500 lira.
Daha fazla.
Markasından dolayı sadece markası 1000 lira kanka.
Crash Shiner eyeliner bro.
Düz kalem amına koyayım bu.
Rush Line'ın ne oluyor?
Ama bu 1500 lira.
Haber Castel şey kanka şaka dur söyleyeyim mi?
Kanka sadece markası 1000 lira.
Net, net.
Bu şey değil mi? Fransız markası bu.
Evet
Yeah.
Tamam.
adını söyleyemiyorum. Telaffuzu çok zor.
Yves Saint Laurent.
Saint
Tamam ben söylüyorum sana.
Laurent. Abi
1500 TL bu.
2700 lira diyorum.
40 lira.
10.
1650.
Nasıl ya?
Eray sen kullanıyor musun lan bunları?
<laughs> Devam edelim bakalım.
Ha, Crash Shine'dır Eray.
Devam edelim bakalım. Ne iş?
Yayın açmadan önce lip
Aa, en sevdiğim.
Ya bu fondöten çok iyi değil mi?
Heyecanlandı ya?
Foundation, foundation. Çok
Kanka fondöten arkadaşlar fondötenler çok pahalı değil bu arada, onu söyleyeyim.
70 lira.
Bu 600 lira kanka.
70.
425 lira.
600 abartmayın amına koyayım.
Anam.
Oo.
Ne?
Bu ne?
600 bu, abartmayın ama.
Eray fiyat algısını yedi.
Ya kızlar bu nasıl oluyor ya? Kanka yüz temizlemeceli ucuz, 200 lira ver şuna ya. Fazla değil bu.
Yok canım bunun
Abi bunlar bizde lan.
Ya mal mal konuşmayın kanka, ben biliyorum ya.
Bin vardır bunun.
Daha geçen aldım.
450 TL.
Bak bin dedim.
Abi.
Ben daha yeni aldım çünkü.
Ben 600 veriyorum lan.
Oğlum su değil mi bu ya?
Abi musluk suyu harbi işinize yaramıyor mu ya?
Bunun aynısından var mı çok- Yok harbiden çok iyi temizliyor bak.
Yok Eraycığım ben kullanıyorum yüz temizlemeci.
He. Kanka bu pahalı. 5 ara.
Beşi bir arada şekillendirici.
Kanka bu ne kadar biliyor musun? 2500 TL.
Shampoo, araba temizliği.
Tamam 2500 TL bu.
Kanka nasıl sallıyoruz onu?
110 lira bu.
3400 lira.
Ben biliyorum abi 2500 lirayla laf atmayın ya.
Beşi bir aradaydı ya, o yüzden oradan oldu.
Bu saç için mi? Benim işe yarar mı saça?
Yok.
Hangi saç abi?
Ya ben geçen zaten kadın ürünü alıyordum yanlışlıkla saç için ya.
Ha, Şimdi götümde Chanel.
Chanel. Aa, Chanel. Abi Chanel mi? Chanel mi?
Chanel.
Chanel.
Tamam Chanel'e yaz buna 4000 lira yaz, o zaten tutar amına koyayım.
750 TL.
4000 lira yaz. Büyük ihtimalle bu eurodur. 200 pound. Yo yo 6000 yaz bunu, 6000. Bunlar
Oğlum nemlendirici göz kremi değil. O kadar değil herhalde.
Yaz sen yaz.
Gramı çok az.
Abi, abarttım biraz
Ya ben ya kapatıyorum ya. Kapat şunu ya hadi. Kapat ya.
Okey.
Evet, çıksana kanka F11'den.
Erkek adam arabadan anlar.
Ünlü yayıncının fiyat algısı yok.
Bir şey söyleyeceğim Eray.
He.
Bugün Make It Meme oynayalım mı?
Yok.
Ya.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Bak Guzguz oynarız değil mi bugün?
Aa, Guzguz kaç gündür oynamıyoruz. Elim ayağım titriyor zaten ya.
En son 24'ünde girmişiz.
Oha.
Büyük ayıp.